Neyse tekrardan merhaba çocuklar. Bugün şey elimde gördüğünüz çarpım tablosu, bugün çarpım tablosunu işleyeceğiz çocuklar. Şimdi iki kere iki ne oluyor? ikiden ikiye sana iki, üç, dört, dört oluyor. İkinin üstüne saracaksın. Mesela iki ne oluyor? Onu birleştirince dört oluyor. On kere onda, ondan onu eklersen üç eder. İki, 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 iki kere iki, dört. Peki on kere on, yüz eder. Dokuz kere sekiz, eğer dokuz kere sekizi bulamazsanız o zaman çarpımı tablosu var. Oradan yapabilirsiniz. Mesela dokuz, sekiz, dokuza yetmiş iki, yetmiş iki eder. Sekiz, sekiz. Şimdi altı kere altı neyse olur altı. Bir altı kere altı olur altının esprisi var. Altı kere altı olur altı dedemin fırında olacak. İki kere üç neyse direkt üç eder. İki kere üç, üç, üç. İki kere bir, iki eder. Mesela iki kere iki dört eder. Öyle keselim. On kere on yüz eder. Dokuz kere sekiz yetmiş iki eder. Sonra altı kere altı otuz altı eder. Sonra iki kere üç üç eder. Sonra iki kere bir iki eder. İki kere dört iki, iki.
İki kere dört, iki eder. Otuz kere iki kere dört, iki. Öyle. Yani. Altı kere dokuz. Arkadaşlar. Şimdi eğer arkadaşlar. Eğer altı kere dokuzu bulamazsanız o çarpım yapıyoruz. Bazı çarpım tablosuna bakarak zaten bulursunuz. Falan altı kere dokuz. Altı, altı kere dokuz, elli dört. Elli dört. Elli dört ise yani sonu kaçmış altı kere dokuz elli dört. Yedi kere sekiz çok zor. Evet, sizin için çok zor, bizim için kolaysa arkadaşlar. Eğer zorlanıyorsanız ilerleyen çarpım tablosuna bakabilirsiniz. Yedi kere sekiz, yedi kere sekiz, elli altı. Elli altı. Yedi kere sekiz, elli altı. Öyle. Dört kere dört, sekiz. Dört kere dört, sekiz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Eğer sekiz kere sekizi bulamazsanız buna bakın. Sekiz kere sekiz altmış dört. Sekiz kere sekiz altmış. Dört kere iki, dört kere iki, dört kere iki, sekiz. Öyle yakınlaştırdım. Sonuç bu. Dört kere iki, sekiz.
Altı kere altı niye otuz altı? Dedemin buralarda dört kere dört de sekiz eser. Hani sonuç bunlar. Sonuçları zaten tekrar izleyeceğiz. Arkadaşlar bu sayfamız bitti. Şimdi bir kere bir ne oluyor? Bir oluyor. Bir kere iki, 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 iki oluyor. İki kere iki de dört oluyor. Dört kere dört de sekiz oluyor. Altı kere altı otuz altı oluyor. Evet. Hani bir kere bir, bir. Öyle bir kere bir, bir, bir kere iki, iki, evet. İki kere iki de dört. Sonrasında dört kere dört sekiz. Sekiz esiyor. Sonra sekiz altı otuz altı. Sekiz kere sekiz ne demiştik? Sekiz kere sekizini elli altı demiştik. Dokuz kere on ne demiştik? Dokuz kere on doksan. On kere on da yüz. İki kere dört sekiz eser. Sekiz kere sekiz kaç edermiş? Bakalım çocuklar. Sekiz kere sekiz şey, sekiz kere sekiz altmış dört edermiş çocuklar.
Efe'yle Allah. Sen askerler yetmiş sekiz. Öyle bir sonuç olması için onun yanına çarpı koyuyorum. Öyle çarpı koyuyorum. Dört kere on, dört kere on, kırk, üç kere üç kere üç, üç kere üç, dokuz. Aklıma gelmeye çalışıyor. Dokuz kere sekiz kaç? Eğer cevabını bulamazsanız oradan bakabilirsiniz. Dokuz kere sekiz, dokuz kere sekiz, hı, yetmiş iki oluyor. Dokuz kere dokuz, seksen bir oluyor. On kere iki, on kere iki, şokola yirmi. Eğer not almak istiyorsanız not alabilirsiniz. Eğer siz dersi durdurupsa not alabilirsiniz çocuklar. Sonra bir kere birinin çözümü yani toplamı bir kere bir ya toplamı iki oluyor toplamasa. Şimdi çarpımı yapıyorsunuz bir elinizi yapıyorsunuz. Birden üstü bir bir yine bir kalıyor. Bir kere iki, iki, iki kere iki, dört. Arkadaşlar bu arada benim kardeşim var. Şımarıyor Efe ismi.
Öyle arkadaşlar. Yani bir kere bir, bir, sonra bir kere iki, iki, iki kere iki ise dört. Sonra kere altı, otuz altı, sesimin blue olsa kaldı. Üç kere üç, dokuz. Altı kere altı, otuz altı, üç kere üç de arkadaşlar dokuz. Anne, Efe'yi alabilirsin. <laughs> Arkadaşlar susun diye alanı boğladım Efe'nin şöyle kalemle ama yine de işe yaramadı. Sesimizin şey. Efe ne yaptım? Manyak. Manyak Efe. Bir kere bir, bir, bir kere. Yani arkadaşlar unutmanın nasıl sıfırla. Bir kere bir soframızda iki eder, çarpımı hesaplıyorsunuz da bir eder. Yani bir sıfırı da bir yedi çocuklar. Şimdi
Şuna tanıt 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 bir şey olmaz.
Çocuklar, diğer dersimize görüşmek üzere.